Beş bin ekleniyor, haberiniz olsun.
Ya canın sağ olsun. Biz Hakkari komple verdi sana.
Esselamı deme Seyyidim. Esselamı deme Seyyidim. Seyyidim, siz damadınızı ayakta bekletmezsiniz.
Ya diyorlar damadı yerine göndereceğiz, öyle diyorlar. Yok çok ısrar edersen yerine göndeririz, orada otursun kendine.
Esselam Allah. Yok esselam, buraya oturması lazım. Yani her dakikaya beş bin ekleniyor.
E biraz yükselsin, biraz yükselsin de onun için verelim, sonra verelim. Her dakikada beş yük üzerine koy sen.
Esselamullah, damat ayakta kaldı. Yani kabul ediyorsanız kurban otuz kırk elli.
E sen bu sabah bir şey istedin benden. Ne istiyorsa onu söyle sana.
Kurban, madem Ehl-i Beyt'in düğününe geldik.
He.
Biz üç arkadaş, üç kardeş.
Tamam.
Bizi Ehl-i Beyt'imizin ceddine Hazreti Resulullah'a gönderiniz.
Tamam. Biz de kabul ettik, hadi kalk buradan.
Kişi başı yüz, mil, yüz bin de istiyoruz Seyyidim.
Çıtayı yükseldi. Yükseltti Hakkari'li arkadaş.